Arkadaşlar bugün sizinle birlikte kakaolu kek yapacağız. Şimdi malzemelerimiz kuru üzüm, yumurta, vanilya kabartma tozu, yağ, şeker, yoğurt, un, kakao, kakao çekirdeği, ceviz.
Şu ney?
Şimdi yumurta kırmakla başlıyoruz. Anne hepsini mi?
Tabii ki. Buraya, buraya. Hızlı.
Ah, pardon. Aklımda zaten. Kabuk gelmemesi için özenle yaptım bu işi. Kabuklarını şuraya koyabiliriz. Oh. Oh, oh, oh. Biri bana yardım etti.
Ver onları bana. Koy. Al. Ömer çık.
Şimdi anne ne yapıyoruz?
Şimdi şekeri ilave ediyoruz üzerine.
Hepsini mi?
Evet. Bir de vanilyayı, az olan vanilya. Ve çırpıyoruz.
Çırpma aletimiz burada. Deli makine. Önce karıştırıyorum, şeker üstüne sıçramasın diye. Şimdi ben yumurtaları koydum ve şekeri de koydum. Bunları iyice çırptım. Şimdi sıra diğer sıvı malzemelerde. Süt, sıvı yağ ve yoğurtta. İlk hangisini döküyorum?
Fark etmez.
O zaman ilk yoğurdu döküyorum. Lok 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 lok. Tamam, şimdi sütü dökeceğim. Yağ en son, yağ en minik olduğu için en sona kaldı. Hop, şimdi yağ. Yağ da döktük.
Bir daha karıştıracağız.
Evet, şimdi aşırı ses bombası geliyor. Şimdi kakaoyu koyuyoruz.
Kakao ne renk?
Kahverengi.
Evet.
Ver bana. Dur, peçete vereyim ben sana.
Şimdi ilk önce bir şöyle kakao tozu üstümüze sıçramaması için ilk önce karıştırıyoruz.
Tamam.
Kakao tozunun etkisi bitince karıştıracağız.
Una geçebiliriz.
Ona mı?
Hı hı.
Tamam, al bunu. Alın bunu. Bunu yavaş yavaş dökeceğiz. Yavaş yavaşa bak. Şimdi iyice karıştıracağız. Çok güzel bir hamur elde ettik. Çırpayım mı?
Çırpabilirsin yavaş yavaş.
Şimdi biz kakaoyu koyduk, onu koyduk. Şimdi güzelce karıştırdık onları. Şimdi de portakalın taneciklerini ekledik. Şimdi de bunu karıştıracağız. Böyle hafif karıştıracağız. Portakal parçacıkları içine yayılana kadar. Ondan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Fakat çok dikkatli olduğumuz bir şey var. Bunu mikserle değil artık kaşıkla devam edeceğiz yapmaya. Şimdi hemen karıştırıyoruz.
Tamam. Ne yapalım artık?
Alalım. Şimdi de diğer malzemeleri ekleyeceğiz. İlk önce şöyle damla çikolatalarımız var.
Birazını yiyoruz.
Tamam. Bunları da ben yiyeceğim. Ünlü şef ustası yemeğini kendisiyle paylaşıyor.
Ceviz.
Bunu böyle alacak mıyız?
Atacağız tabii ki.
Kırmızı.
Al bakalım sen bunu.
Bir dakika. Elimi sileyim. Yapış yapış oldu. Şimdi karıştıracağız. Gördüğünüz gibi çok karışık çılgın bir hamur elde ettik. Annem şimdi fırını ayarlasın. Ben de bunları iyice yedirene kadar. Bay bay. Evet, biz şimdi hamurunu elde ettik. Kıvamı güzel oldu. Şimdi de bunları yağladık. Bunlar cupcake kalıpları. Şimdi içlerine paylaştıracağım. Bir yarım kaşık yeterli olacak.
Yeterli olmayacak.
Bir yarım kaşık dedim. Bütün kaşık demedim.